Senin yanında kalabilmeyi o kadar çok isterdim ki.
Kal o zaman.
Bazen yeni birine yer açmak için boşluk gerekir.
İyi günde sevmek kolaydır kızım.
Halbuki aşıklar nasıl da birbirlerine yakışır.
Sen aşktan ne anlarsın be?
Sen gidersen mutsuz olur.
Benim artık ona verecek yıllarım yok.
Böyle yaşamama izin vermeyeceğine söz ver.
Ne istediğini bilmiyorsun ya babam. Hakan'a aşığım ben.
Aşıksın ya, sevdiğini göstermenin tam zamanı.
Ben seni unutmadan ölmek istiyorum.
Doğru zamanı nasıl bileceğim?
Bana adını sor.
Bana Adını Sor on üç Mart'ta sinemalarda.